Evet, pastamız hazır. Şöyle pastamızı hemen alalım. Çantamızın içine şöyle koyalım şuradan. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi limonlu çöreğim de hazır. Ondan sonrasında meyvelerimi de şöyle koyayım hemen. Ondan sonra şekerli kurabiye yaptım. Onlar olsun. Çikolatalı kurabiye de aldım. Bir de sade kurabiye de aldım. Evet, bunların hepsini şöyle çantama yerleştireceğim. Arkadaşlar merhaba, siz de mi buradaydınız? Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Eğer siz de iyiyseniz yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Acaba Gürol'la Tombiş ne yapıyor? Biz bugün hep beraber Kerem Komiser ailesi ve Gürol ailesi denize gideceğiz arkadaşlar. Ve denizde çok eğleneceğiz inşallah. O yüzden hadi bakalım şimdi gidelim de. Gürol, Gürol. Ya Tombiş ne yapıyorsunuz siz?
Efendim. Görmüş olduğun gibi havuzda yüzüyorsun. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim.
Evet ya, biz havuzda yüzüyoruz var. Sen ne yapıyorsun Gökçem? Ne dersin sen ya?
İyi, ben de her şeyi hazırladım ya. Niye havuzda yüzüyorsunuz? Artık çıksanıza. Bak gördüğünüz gibi bugün denize gideceğiz. Yoksa yetişemeyeceğiz o, tamam mı Gürol?
Ne? Denize mi gideceğiz?
Ya denize
Oha!
O ne?
gideceğiz dedim ya.
Denize gideceğiz var Zeynep ve bana çok iyiymiş.
Evet evet, hadi bakalım.
Hadi gelin o zaman hep beraber denize gidelim.
Hadi bakalım, zaten Kerem komiser kapıda çaldı. Anladığım kadarıyla geldiler. Şöyle bakalım. Aa, geldiniz mi? Hoş geldiniz. Hadi bakalım gidelim siz de hazırsanız.
Evet hazırız ama biz mayomuzu giymedik ya.
İyi orada.
Evet ya, biz sahilde giyeceğiz.
İyi, orada zaten giyinme yerleri var. Orada istediğiniz gibi giyinebilirsiniz. Biz uğraşmamak için giyindik zaten. Hadi bakalım o zaman.
Gökçem ya, o ne Gökçem ya? Ben şey unuttum. Neydi? Oyuncak oyuncak mı ya?
Ya Tombiş, ben hepsini aldım, merak etme. Görmüş olduğum gibi çantamın içinde, tamam mı? Sen hiç de merak etme. Hadi o zaman gidelim.
Tamam hadi otobüse gidelim.
Hadi hadi otobüs kalkacak, hadi koş koş.
Hadi koşun bakalım, gidelim artık. Hadi Aslı, hadi koş gidelim ya. Yine kızlar tuvaletinde o kadar çok oyalandık ki Gürollar bize çok kızacak. Gürol, yer buldunuz mu?
Evet ya. Ya şey diyeceğim Gökçe, baksana bir makyajım aktı mı?
Yok ya, akmamış yani.
Ya ne mevzudan bahsediyorsun?
Benimki de akmamış inşallah ya.
Sabahtan beri sizi bekliyoruz burada.
Benimki de akmamıştır inşallah.
Aynen öyle, sabahtan beri sizi bekliyoruz vallahi.
Ya bekleseniz ne olur sanki? İki tane makyaj yaptık. Ne var yani, sıcakta makyajımız akıyor. Hadi Zeynep sen şuradan birazcık çekil git, Tombiş'le balık tut, tamam mı? Biz de şuraya bir an önce masaları koyalım.
Ya Tombiş bana vermiyor oltasını.
Ya Tombiş versene Allah'ım ya Rabbim, sen iyi delirdin mi?
Oo, bu ne ya? <coughs> Boğazıma bir şey kaçtı. Ya vermeyeceğim ya, bana ne?
Ya of Tombiş ya, of Tombiş, sizin kavgalarınızdan gerçekten ben bıktım artık ya. Neyse bakalım, ben de gideyim şu masayı şöyle güzelce koyayım. Koymuş olduğum gibi pastam vardı, limonlu kekim vardı. Ondan sonrasında bunu da yaptım. Sonra bak bir de Tombiş ne yapıyorsun? Ha, balık mı tuttun?
O ne? Balık tuttum balık, görüyor musun?
Aa, bu ne kadar değişik bir balık ya, sanki zehirli gibi.
Ana Gökçem ya, Gökçem ya.
Ha.
Baba bak Gökçe amca bak kızlar bir şey yapıyor orada. O ne yapıyor acaba orada ya?
Ne yapıyor ya, ne yapıyor? Aa, şuna baksanıza nasıl da dans ediyor. Ya Aslı, bunlar bizi aldatıyor galiba ya. Şunlara bakar mısın? Ya Gürol sen ne yapıyorsun burada ya? Ne yapıyorsun sen burada?
Aa, ne oldu, ne oldu Gökçe ya? Aa, ne oldu ya?
Ya sen niye millete dans ediyorsun?
Dans ediyordum işte.
Allah seni ne yapmasın? Sen gidip elin kızına dans mı ediyorsun? Ya sen ne kadar da kötü niyetlisin ya.
Yo bir şey yapmıyordum ya, bir şey yapmıyordum.
Ya git bir daha da benimle konuşma, duydun mu? Bir daha da sakın benimle konuşma.
Gel gel Gökçe, boş ver onları ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Salak onları ya. Boş ver onları sen.
Evet gerçekten de öyle yani, neyse sanki bizden daha iyisini bulacaklar Aslı ya. Ondan sonra Allah'ım sinir ediyorlar vallahi beni. Şöyle şunu da koydum. Ya ayrıca Tombiş bu balık da çok kötü ya. Şuna baksana. Neyse şunu geri ben atayım yani.
Çok değişik bir balık gerçekten.
Sen ben laf edeceksin, sen git çocuğuna bak. Bak ne yapıyor orada.
Ya nerede bakayım, ne yapıyor? Aa, ne yapıyor? Tombiş. Ya Tombiş sen ne yapıyorsun? Sen de Gürol'a mı benzemeye çalışıyorsun?
Ya bırak kızları ya. Bırak kızları ya Tombiş.
O ne senin ne güzel bacakların var la öyle ana.
Ya Tombiş ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun sen?
Anne, anne, bir şey yapmıyorum ya, bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum.
Allah senin cezanı vermesin ya. Allah senin cezanı vermesin. Vallahi Gürol hep senden öğreniyor bu böyle şeyleri, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Sürekli senden öğreniyor.
Ne benden mi öğreniyor? Yo, neden oradan?
Evet senden öğreniyor. Allah'ım ya Rabbim, çocuğa gidip böyle şeyleri yapmayı öğretiyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen ne kadar kötü bir örneksin yani. Evet neyse biz şuraları yaptık gerçekten. Ama benim...
Tutacağım ya, tuttum kuçu kuçu kuçu, tuttum kuçu kuçu, kuçu kuçu, kuçu kuçu.
Aa ya Tombiş. Tombiş ya bırak Tombiş. Ya Tombiş bırak dedim.
Gel bakayım ya kuçu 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 kuçu.
Ya Tombiş. Aa Tombiş. Ya Tombiş bırak dedim ya, bırak.
Ya bırak bırak Tombiş bırak.
Ya Tombiş bırak dedim beni ya Tombiş. Allah senin cezanı vermesin Tombiş.
<laughs>
Var ya seni, gel buraya, seni mahvedeceğim, duydun mu?
O ne kaçıyorum kaçıyorum, kaçıyorum.
Gel dedim buraya, gel dedim buraya. Allah seni ne yapmasın, gel dedim ya, gel.
Kaçtım beni, kaçtım beni yakalayamazsın. Kaçıyor kaçtım yakalayamazsın.
Vallahi beni o kadar sinir ediyor ki bu çocuk. Ya sen hiç akıllanmaz mısın? Var ya aynı Gürol gibi. Gürol bir çocuk, bu başka bir çocuk gerçekten ya. Neyse bakalım, boş versen onları. Ne yapıyorum ben de birazcık yüzmeye gideyim gerçekten ya. Vallahi o kadar çok güzel ki hava. Sen de gelmek istersen gel Aslı istersen. Şöyle gidelim bakalım. Vallahi denizde yüzmeye bayılıyorum ben.
Geliyorum kız geliyorum. Ay çok güzel valla.
Gel gel bakalım. Oho, çok güzel gerçekten. Ben şöyle derine gideyim. Arkadaşlar siz de derinlere gitmeyi seviyor musunuz? Aslında çok derinler her zaman için çok tehlikelidir. O yüzden sakın gitmeyin, olur mu?
Buraya gel, batıracağım seni, batıracağım seni, batıracağım seni, batıracağım seni, <laughs> batıracağım, batıracağım.
Ya yapma ya yapma. Gürol bırak dedim. Gürol bırak. Aa, olamaz. Oh, boğulacağım. Boğulacağım, çekil. Oh, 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 oh ya oh, oh be.
Batıracağım, gel buraya.
Sonunda ya bırak dedim. Senin yüzünden nefes alamıyorum.
<laughs>
Gel dedim buraya, var ya seni mahvedeceğim. Gel seni batıracağım.
Ay, gidiyorum, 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 gidiyorum.
Batıracağım seni dedim. Batıracağım seni. Sen görürsün gününü.
Yakalayamazsın beni.
Gel dedim buraya. Seni var ya mahvedeceğim.
Beni yakalayamazsın.
Ya nasıl ya?
Kardeşim kaç, kardeşim kaç kaç.
Ya senden de var ya, sana da sinir oluyorum Kerem komiser ya. Allah'ım Aslı polis bunlar ne kadar da delirmişler ya. Ya siz kız bir kıza nasıl davranılır görmüyor musunuz?
Boşver ya gel gel. Seninle bir yüzelim gel bakalım aşkım benim gel yüzelim.
Aynen aynen ya. Evet gel bakalım biz yüzelim, gel boş versen onları. Vallahi bunlar akıllanmazlar gerçekten. Vallahi o kadar güzel ki su.
Oo, Tommy su kaydırağı yapmış.
Bakayım. Vay canına, çok güzel. Ben de kayabilir miyim Tombiş? Gerçekten çok güzel duruyor.
Yok kayamazsın, kayamazsın, ben kayacağım onu.
Tombiş neden kayamıyorum ya? Allah'ım yarabbim, ne var yani bir kere kaysam? Şöyle şuradan. Aa ya Tombiş ne yapıyorsun ya?
Hayır.
Aman tanrım istersen.
Olmaz.
Aa, neden olmazmış bir kere?
Çünkü bana bir tane hamburger yaparsın olur.
Ya Tombiş tamam yaparım hamburger. Şöyle hu kayalım bakalım. Yaşasın. Çok güzelmiş gerçekten ya. Vallahi çok eğlenceli. Ama ben şöyle biraz daha yüzmek istiyorum.
Ay Gökçe. Gökçe şunlara bak yine bunlar gitti şakası paçası.
Efendim Aslı, ne oldu? Ya inanmıyorum, ben bu kızı var ya artık en sonunda bu kızla kavga edeceğim. Ya bunlar ne kadar da delirmiş ya.
Kaç beden giyer, güm güm eder mi?
Allah'ım ya Rabbim ya, bakayım ne yapıyor. Ya ne diyor bu ya? Şöyle saçını çekelim senin.
Aşk kaç beden giyer. Allah!
Kıvırcık marul seni. Gel Dedim sana buraya. Ya sen ne kadar da gıcık bir insansın ya.
Hayır. Hayır.
Ya var ya gel buraya, bu sefer elimden seni kimse alamaz, duydun mu?
Hayır.
Gel dedim sana.
Ya ne oldu ya?
Gel dedim buraya, seni mahvedeceğim.
Ya aşk kaçmadan diğer şarkısı söylüyordum ya, ne olmuş yani?
Ya onlara mı söylüyorsun Aşk Kaç Beden Gel şarkısını? Al bakalım şöyle, boğul denizde.
Ya abartma abartma yani Gökçe, abartma sen de kardeşim, abartma ya.
Boğul denizde. Ya neyi abartma ya?
Ya sus sen Kerem. Senin de Allah belanı versin. Senin de gel bakayım buraya.
Aa, yapmayın yapmayın.
Yapacağız tabii ki. Gidin bakalım siz başımızdan. Bir daha da bizle konuşmayın. Boş ver gel Aslı sen. Biz yemek yiyelim, tamam mı? Onların ne hali varsa görsün yani. Gerçekten bu kadar da saygısızlık olmaz ya. Bunlar ne kadar da karaktersizler ya. Arkadaşlar siz sakın böyle yapmayın, olur mu? Şöyle bakalım, hemen bunları yiyeyim. Gerçekten de çok lezzetli yapmışım ya. Çok lezzetli. Şöyle şundan da biraz alalım bakalım. Bayağı güzel olmuş gerçekten. Aslı sen yemeyecek misin? Gürol ne oldu?
Merhaba. Azıcık yemek yiyebilir miyiz? Karnımız vallahi acıktı.
Kesin yedirtirim ben size o yemeklerden.
Ha, öyle sürünürüz değil mi? Öyle de sürünürsünüz işte solucan gibi.
Aç kalın işte, aç kalın. Size yemek falan yok, duydunuz mu? Allah'ım ya Rabbim. Ya getir pizzamı.
Al kaçtım.
Ya getir pizzamı.
Kaçarım kaçarım. Kaçarım, aldım pizzanı, kaçarım.
Ya pizzamı geri ver dedim. Geri ver dedim pizzamı.
Kaçıyorum kaçıyorum, pizzanı aldım, kaçıyorum.
Hırsız şey seni. Getir dedim sana pizzamı.
Aa, bırak beni.
Allah seni ne yapmasın ya.
Tamam tamam, vurma. Vurma, al al al.
Allah seni ne yapmasın ya. Ver pizzamı. Bir daha da pizzamdan yiyemezsin, tamam mı? Siz aç aç kalın işte. Duydun mu? Aç aç kalın dedim size.
Ya neden ama ya? Neden ya?
Sen başkalarının yanına gidip onlarla konuşursan olacağı bu herhalde. Neyse ben gideyim artık şöyle de. Allah'ım ya Rabbim.
Allah belanızı versin sizi. Gidin paçoz kızlardan yemek yiyin.
Evet. Evet gel bakalım Aslı, sen onları boş ver yani. Gerçekten beni sinir ettiler yani. Neyse bakalım gidelim de şöyle şuraya oturalım. Arkadaşlar valla bugün de gerçekten çok yoruldum. Gürol'un yaptığını gördünüz mü? Sizce de yaptığı çok ayıp bir şey değil mi yani? Ben burada dururken gidip başkalarının yanına gidiyor. Gerçekten de çok ayıp arkadaşlar. Ama neyse bakalım, ben bir daha Gürol'la falan asla denize gelmem arkadaşlar. Ama neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane video var arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız hemen o butonlara tıklamayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi de sakın unutmayın. Bol bol da yorum yapın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini beğeneceğim. Hadi bakın ekranda iki tane video var. Ne duruyorsunuz arkadaşlar? Hadi bakalım koşun koşun tıklayın bakalım. Hadi öptüm hepinizi. Bay bay.